Evet arkadaşlar, şimdi <clears throat> lastik nasıl boyanır? Bir modun içine bir lastiği nasıl eklersin? Lastiği nasıl boyutlandırırsın? Lastiği nasıl ebatlandırırsın? Bunları göstereceğim. Şimdi önce oyundaki eklemek istediğimiz, yani boyamak istediğimiz herhangi bir lastiği seçiyoruz. Ben şu an Mitas SFT'den 30'luk, şu an 30'luk lastiği seçiyorum. R30'u. Bunu boyayacağım. Ne yapıyorum? Şuradan 540 alıyorum, örnek veriyorum. Exportlayıp bunu düzenleyeceğimiz, yani ekleyeceğimiz modun içine ekliyoruz. Hangi modda kullanacaksak, hangi aracı kullanacaksak onun içine direkt exportladım. Kapattım şimdi. Şimdi o modumuzun içine giriyoruz. Benim kendi bunun içinde yapmış olduğum lastikler var. <coughs> Şöyle kendi eklediğim, boyadığım lastikler var. Ne yapıyoruz buradan? Import diyoruz. Eklediğimiz lastik direkt en son kayıt ne yaptıysak o sayfa açılıyor zaten. Onun dışında açılmıyorsa da kendimiz nereye kaydettiğimizi biliyoruzdur. Ben mod içine aracımın içine lastiklere girip Mitas diye yazdım buraya. Seçiyorum bunu buradan. Şimdi şunu şöyle bir dışarı alalım. Bunu dışarı aldık. Gördüğünüz gibi klasik sade Mitas. Ben şu ön tekere göre boyutlandıracağım. Bu biraz hata veriyormuş. Buna göre boyutlandıracağım. Ne yapmışım ben bunda? 625 79 79 yapmışım rakamını. Bunu da rakamını öyle ayarlayalım. 0.625 0.79 0.79. Bakalım öyle miydi? Evet öyledir. Ne yapıyorduk buna mesela? Şunu şuradan alalım ismini. CTRL-C Mitas sol 1 demişiz. Mitas sol, Mitas 1 sol. Yani küçük olduğu için buna hani 1 yazıp önlere 1, arkalara 2. <clears throat> Bunu alıyorum. Kendi yazdığım parçanın içine ekliyorum şuraya. Aynısından bir tane de ekleyeceğim buraya. Yapıştır. Bu çünkü içindeki jant ekleyeceğim için içine jantın bir sağ bir sol olayı var. Jantı ayrıca gördürmeyeceğim. Direkt lastikle beraber gördüreceğim. Ne yapacağız? Buna sağ yazalım. Tamam. Şimdi jantlarımız zaten burada ayarlı. Ben bunu zaten ayarlamışım jantlarımı. Solu keselim. Burada sol içine atalım. Sağ keselim. Onu da burada sağın içine atalım. Şimdi bunları yukarı taşıyacağım mecburen. Çünkü şu ikisini kaldıracağım. Bu ikisi hata veriyor. Arkadaşıma gönderdiğim zaman.
Habire bunu buradan Move Up'la istediğimiz kodlamayı alabiliriz. Eğer ki taşımazsak kodlamalar hepsi değişir. Yani bir önceki konumu neyse onun konumuna getirmen lazım ki eğer sildiğin konumu neyse onun konumuna getirmen lazım ki hata vermesin. Çünkü şuradan göz bak mesela burada 04 yazıyor. Bunu ileri aldım. Bir üst aldım 03 bak. Kodlaması habire değişiyor. Tamam, şimdi sağ sol olayını burada yaptık. Şimdi aynı şekilde bir de arkaya ayarlayacağız. Burada ne yapmışım? 0.87 1.05 1.05 yapalım. 0.87 1.05 1.05. Bunu da arka lastiğe yaptık. Bakalım arka lastiğin aynısı olmuş mu? Evet. Aynısı. Arka lastik geri yerine al. Bunu da 2 diye geçecek bu. Şöyle 2. CTRL C. Şuraya yapıştıracağız. Bir tane daha yapıştıracağız. Ondan sonra bununla işimiz yok. Bununla işimiz bitti. Açalım şimdi şunları. <clears throat> Mitas 2 sol, Mitas 2 sağ. Sağ diye geçecek. Tamam. Jantlarımızı gene ekleyelim bunların içine. <coughs> Evet, şimdi şuna bakalım, bu da doğru oturdu mu? Evet. Tümosan lastiği şu anda. Tümosan'a ayarlıyoruz bunu. Geçtik bunu böyle. Şimdi boyutlandırmasını böyle yaptık. Boyutlandırmasını buradan yaptığım zaman şimdi bunu tekrar yukarı taşımam lazım. Şunları kaldırayım. Yoksa kodlamalar hepsi değişir. Hatta taşımayayım. Taşımasam hepsini kodlarıyla uğraşmam lazım. Sadece bunun kodlaması benim için önemli. Yeni bir kod girmek zorunda kalmayayım hepsine. 6 tane lastik, 6 tane 7 tane lastik var. Hepsine tek tek konum mu gireceğim şimdi? Al yukarı. Böyle yukarı alıyoruz bu şekilde. Tamam. Bunu da aldık. Şimdi bunu buraya aldığımız zaman şuradan bir tane seçiyorum. Önce bunun tekstürlerini kendi tekstürlerimi gördürmem lazım. Yani kendi şeyimden gördürmem lazım. Şuradan Mitas Specular tamamdır. Şimdi normal mapını da kaldıralım. Normal mapı da bizimkinden girelim. Bakalım lastikler Mitas. Tamam. Normalde girdi. Şimdi bunu ayarladık.
Şimdi şu Mitas'ı şöyle bir alayım. Boyama işini göstereceğim şimdi. Ebatlandırmayı buradan yaptık ya. Ebatlandırmayı aynı şekilde biz bunu hangi lastiğe uydurduk? Trelleborg'un lastiğine uydurduk aslında. Trelleborg'un lastiği bu ayardaydı. Hangi lastiğe uydurduysanız, hangi lastiğe ayarladıysanız o lastiğin XML'sinden bir tane kopyalayın. Kopyaladıktan sonra misal Trelleborg'un aynısıydı ya, bak kopyaladım mesela Mitas'ın içine yapıştırdım. Değil mi? Arka lastik. Ne yaptık burada? Aynı şekilde burada radius dediği yükseklik yani lastiğin yerle temas edilen şey, merkeziyle yerle temas edilen alan. 772 bunda, 0.772. Bunu yükseltirsem lastik yere temas etmeyebilir. Düşürürsem lastik yere girer. Yani yarısı yerin altına girer, öyle söyleyeyim. Width lastiğin yerde oluşturduğu izin genişliği. Sen bunu şimdi fazla yaparsan lastik küçük ama genişlik fazla olur. Ama şimdi sen bunu dar yaparsan lastik geniş ama izi dar olur. O zaman ne yapman lazım? Bunu bu şekilde ayarlaman lazım. <clears throat> Ondan sonra şu mass dediği de lastiğin basınç ağırlığı. Lastiğin ne kadar ağırlık verdiği. 177 kilo yapmışız bunda. Yani 100 kiloluk bir şey herhalde. Yok pardon, 10 kiloluk mu 15 kiloluk mu bir şey herhalde. Fazla basınç yapmamışız yani. Belki de 1 kilodur da bilemiyorum. Tam şu ayarı tam bilmiyorum yani. Hani ne kadar yaparsak ne kadar ağırlığı görüyor onu tam olarak bilmiyorum. İşte lastik tipini yazmış burada mod. İşte diyelim ki lastiğin yerde mesela çalıda gideceksin ya, mesela kendi tarlanızı bozmasın. Nasıl şekilde bozmasın derken hani bu eki tahribatı açık olur ya, ama siz lastiği ince lastiğe çevirdiniz. İnce lastiğe çevirdiğiniz zaman ne yapacak? Bu da kalkacak şey yapacak. Tarladaki mahsulleri ezecek. Ezmemesi için de bak şurada iskareval yazar. Bu iskareval yani mahsul ezmesi falan vesaire. Biz bunu false yaptığımız zaman bu mahsulü ezer. Bak burada false oldu mu bu mahsulü ezer yani. Bu ince lastik görevi görmez. Ama true yaptığımız zaman bu lastik ince lastik görevi görür ve bu şekilde hiçbir şekilde yeri yani mahsulü ezmez. Buradan aynı şekilde ağırlık kodlaması falan yapacaksanız yaparsanız, biz ki zaten lastiğin içinde olduğu için ağırlık buradan şey yapmamıza gerek yok. Ne yapacağız? Şu ağırlığı arttıracağız. 177 bu. Ben bunu 250 yapacağım. Çünkü neden? Şey içinde. Ağırlık kendi içerisinde. Hatta ben bunu 500'e bağlayayım. Daha ağır, güzel ağır olsun. Ağırlık otursun yani. Neyse şimdi 250 yapalım da daha sonradan ağırlık yetmezse düşürürüz. Yani bu diğerlerine karışmıyorsun bak. Kodlama şurada bak. Ne yazmışız sol lastiğe? Bak şeye efendim söyleyeyim. Bak node left demiş yani sol lastik. Sol lastik kodu neymiş burada bakalım. Sol lastik 1.0 bak şurası. 1 şu işaret neydi ya? Adını bilmiyorum. Neyse işte. Kendisindeki şu işaretinde 1.0 değil mi burada?
Burada tabii ki o işareti kullanmıyorsun. Burada şu I harfinde bir işaret var. Onu kullanıyorsun. 1 0. Yani birinci sayı, birinci bölümden 2, yani birinci bölümden ilk lastik sıfırıncı grup, yani birinci ilk sıradaki. Node right demiş. Sağdaki. Sağdaki de burada ne yapmışız? O da burada 1 1. Yani birinci kademedeki birinci lastik. Evet. Bunda sıfırdan başlıyor her şey arkadaşlar. GND editörde. Bak mesela şunlar hep sıfır grubu. Bu birinci grup, onlar sıfırıncı grup. Bu şekilde gidiyor. Bunu ayarladık. Kaydediyoruz. Bunda işimiz bitti. Kodlamayı buradan girdikten sonra işimiz bitti. Aracın içine nasıl uyarlayacaksınız? Şöyle uyarlayacaksınız böyle. Aracın nerede mesela lastikleriniz? Lastiklerimiz nerede? Modun içine açtığımız zaman da işte Wheels yazsak Wheels'in içinde, lastik yazsak lastiğin içinde, teker yazsak tekerin içinde, neyse artık. Ben lastikler yazdığım için lastiklerin içinde i3D'de lastikler diye görüyor. Ama XML'imiz olarak burada gruplandırmış işte Mitas, Trelleborg, Petlas, Michelin diye. Biz Mitas'a girdik değil mi? Mitas'ı açtık. Kodlaması neymiş? Arka teker 460 85 30. Şuradan dosya konumu neymiş? Lastikler Mitas 460 modun içinden. Burada da modun içinden gördüğümüz için lastikler Michelin 380. Lastikler Trelleborg 380. Lastikler Mitas 380 bu şekilde. Neredeyse lastiğin konumunu yazdık yani. Bunun işimiz bitti. Şimdi boyama işine geçeceğiz. Boyama işi nasıl bir şey? Öncelikle şimdi bu lastiği seçtik. Seçtiğimiz zaman bunu şuraya açtığımız zaman şurada bak Custom Shader yazar. Custom Shader açtığınız zaman arkadaşlar şurada Tire Plus Deformasyon yazar. Yani teker görevi görüyor. Bunu şuradan None yaptığım zaman o şimdi buradan tekstürü silecek. Bakın şimdi diffuse olayı var ya şurada. Diffuse istiyor yani. Şu an burada beyaz olduğu için beyaz. Bak mesela ben bunu siyah çekeyim şöyle. Hop, siyah oldu. Ben bunu sarıya çekeyim. Örnek veriyorum. Dur. Seçemedik. Ben bunu şöyle sarıya çekeyim. Kirden dolayı sarıda gözükmüyor da. Velhasıl buradan gördürebilirsiniz sarısı. Şimdi gireceğiz. Şunun şeyine. Diffuse yok şimdi bunda değil mi? Bunda herhangi bir tane diffuse yok. Şu normali açıyorum. Aç normali. Bunu GND editörden açtık. Ne yapacağız buradan? Şuradan sihirli değnek. Tamam. Sihirli değneği seçtik. Ya da isterseniz direkt Boya kovasını da seçebilirsiniz. Size kalmış bir şey. Boya kovasını da seçebilirsin ama sihirli değneği de seçebilirsin. Boya kovasını da seçebilirsin. Sihirli değnek daha bir makul geliyor. Seçtik sonra fazla geldi. Şuradan tolerans. Toleransı düşürüyorum, düşürüyorum, düşürüyorum. Düşür. Düşür. Şöyle lastiği seçtim. Şöyle yazıyı seçtim, Mitas'ı. Mitas'ı seçtik böyle. Gelir şuraya. SFT'yi de seçelim. İşte böyle uğraşmamız gerekiyor. Başka türlü olmuyor bunlar çünkü. Şöyle tek tek olmayan yerleri seçmeniz gerekiyor ki boyayasınız. Başka türlü boyanmaz. Boyamada da aynı şekilde böyle seçeceksin yani. Şu an bunu böyle yapmamın nedeni yazıyı bunu boyadıktan sonra bunu kopyalayacağım çünkü buradan. Neyse şu an kısa olarak göstereyim. Seçiyoruz böyle yazımızı tam tamına seçtik yazımızı. İşte rakamımız neyse bununki 540'tı. Şuradaki 540 65 R 28 değil. 540 65 R 30'du galiba. Evet. 540 65 R 30 şurada. Şunu da seçtik. Şöyle mesela. Tabi yazımızı biz kendimiz değiştirebiliriz istersek. Şu an bu burayı görüyor ya mesela. Bu tekstür burayı görüyor. Bunları değiştirebiliriz. Nasıl? Şuradaki yazıyı alırız mesela. Kaçtı mesela öndeki? 380 vesaire vesaire. Aldık şurada 380 varsa bunda yok da varsa diyelim. Şuradan şöyle keseriz. Getiririz üstüne yapıştırırız. Üstünü kapatırız. Şimdi boyama işlemine geçelim. Önce bunu bir CTRL X yapalım. Şu arka planı komple bir silelim. Sildik mi arka planı? Son açılanlarda benim bir boyadığım lastik vardı Petlas. Tamam. Şimdi şuradan renk seçimi deyip bunun rengini seçtim. Seçtikten sonra boya kovasıyla buraya yapıştırdım. Mitas'ı buraya yapıştırdım şu anda. Böyle miydi? Yok. Al geri. Mitas'ı buraya yapıştırdım. Tamam mı? Ne yapıyoruz? Buradan boya fırçası. Boya fırçasının boyutunu yükseltiyorum. Daha da yükselteyim. Daha rahat olsun. Tamam. Şöyle beyaza boyadık. Sağ tuşa basılı tutarak beyaza boyadık. Şimdi bunu yaptık ya, böyle boyadık ya. Farklı kaydet diyoruz bunu. Asla aynı kaydet demiyoruz. SFT normal demiş ya. Bunu değiştirip diffuse yapıyorum. Siz artık ne yazmak isterseniz. Ama dikkat edin, normalde değiştirmeyin. Sen normal şeyi aramak zorunda kalırsınız. Tamam. Kaydettik. Şimdi burayla şimdi bitti. Seçelim şuradan diffuse'yi. Seçtik. Şimdi bak lastiğin bir tarafı boyandı, bir tarafı boyanmadı değil mi? Niye? Çünkü biz Mitas'ı sadece bir tanesini seçtik. Orada iki tane Mitas vardı. Lastiğin boyanan tarafı bu taraf. Böyle görüyorsunuz ki lastik boyandı.
Olay bu kadar basit arkadaşlar. Ondan sonra bunu kaydedersiniz. Bu şekilde ayarlamasını yaparsınız. Boyama işlemimiz bittikten sonra isterseniz mesela boyalı boyasız yapmak istiyorsanız lastiğinizi. Şu mesela Mitas sol dedik ya. Bundan yine farklı exportlayıp farklı ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde yapabilirsiniz. Bunu geri yerine çekiyorum. Tamam, şunu kaydet. Kapatalım burayı. Tekrar şu şeye geçelim. Şu normali açalım yine. Tekrar şuradan son açanlardan SFT'yi açalım. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi diğer tarafını da boyayacağız ya. Buradan yine sihirli kalem. Fazlaydı bu. Bunu 30'a düşürecektik. 34, 35 olsun. 35 fazla. 34 yeterli şu anda 34. <coughs> Bunu da seçtik böyle. CTRL C. Gel buraya. CTRL V. Boya fırçası. Seç şu kalınlığından böyle boyayalım bunu. Şimdi her iki tarafı birden boyanacak. CTRL S dedik. Bunu kaydediyoruz. Kaydettik bunu. Gel buraya tekrar. Şimdi lastiklerde şimdi Mitas'ın hepsi tek bir şey gördüğü için birini boyadıysanız hepsi boyanır. Arkadaşlar.